Kürtaj dediğimiz şey istenmeyen gebeliklerin genelde sonlandırılması işlemi, yani rahim içerisinin boşaltılması. Bazen tabii ki düşükler, içeride parça kalması gibi durumlar sonrasında da uyguladığımız bir işlem. İyileşme süreci kürtajlardan sonra aslında oldukça hızlı. Genelde hastalarımız işlemden sonra aynı gün içerisinde bile gündelik yaşantılarına dönebiliyorlar. 7 ila 10 gün süren kanamaların ve kısa bir iyileşme döneminin ardından da yoğun aktivitelere, spora bile tekrar başlayabiliyorlar. Kürtaj sonrası dikkat edilmesi gereken şeylerin başında elbette ki enfeksiyonların engellenmesi ve yeterli istirahatin alınması geliyor. Biz de bunun için kürtaj sonrasında hastalarımıza genelde antibiyotikler reçete ediyoruz. Enfeksiyonların önlenmesi için bu ilaçların düzenli kullanılması ve yaklaşık ilk 7 gün, maksimumda 10 günde ağır aktivitelerden uzak durmaları oldukça önemli. Yine enfeksiyon kapmamaları açısından işte deniz, havuz kullanımı, jacuzzi, sauna kullanımını bu süreçte önermiyoruz. Ama ayaktan duş ve banyo yapmaları elbette ki serbest. Yine bu kürtajdan sonraki ilk 7-10 günlük dönemde cinsel aktiviteden uzak durulması da önemli. Yine elbette enfeksiyonların önlenmesi açısından. Bu dönemde ağır aktiviteler yapmamak, ağır spor yapmamak ama gündelik yaşantıya devam etmek yeterli olacaktır. Kürtajdan sonra hastalarımıza hep tembih ediyoruz. İlk 7 ila 10 gün hafif miktarda, maksimumda adet kadar bir kanama olabilir diye. Tek dikkat etmeleri gereken bu süreçte kötü kokulu, çok yoğun, pıhtılı, ağrılı bir eğer kanamaları olursa mutlaka hekimleriyle irtibata geçmeleri önemli. Kürtaj sonrası ne zaman adet olunur? Hastalarımızın da kürtajdan hemen sonra bize sorduğu şeylerden bir tanesi. Aslında biz kürtaj olunan günü ve o süreci bir adet döngüsü gibi adlandırıyoruz. Ve kürtajdan hemen sonraki ilk 3 hafta içerisinde en erken, en geç de 5 hafta sonra yeniden bir adet görmesini bekliyoruz. İlk adette bazı düzensizlikler, miktarında değişiklikler elbette olabilir ama ikinci adetten itibaren hastalar eski adet düzenine kavuşurlar. Kürtajdan sonra yaklaşık 6 gün, maksimumda 10 gün kadar süren kanamalarla karşılaşıyoruz. Hastalar bir nevi bir adet dönemi yaşıyorlar. Bu sürenin sonuna kadar biz cinsel ilişkiden uzak durulmasını istiyoruz. Ve kürtajdan sonra da genelde 7 ila 10 gün sonra bir hekim kontrolü, bir ultrason muayenesi mutlaka öneriyoruz. Ve bunun akabinde de eğer bir sorun yoksa, herhangi bir komplikasyon gelişmemişse hasta normal cinsel yaşantısına geri dönebilir.
İnanılanın aksine kürtajdan hemen sonra yaklaşık 15 gün içerisinde tekrar gebe kalınabilir. Bazen hastalarımız zannediyor ki işte kürtaj oldum birkaç ay gebe kalmam mümkün değil gibi. Bazen kürtajdan hemen sonra girilen korunmasız ilişkiden bile gebeliklerle karşılaşabiliyoruz. O yüzden kürtajdan hemen sonra korunmaya başlanması çok önemli. İlişki süresi zaten ortalama 10. günde başlıyor kürtajdan sonra ve o günden itibaren ama bariyer yöntemiyle ya da kürtajdan hemen sonra başlanan bir doğum kontrol hapıyla korunmak son derece önemli. Çünkü aynı ay içerisinde tekrar bir gebelik her zaman mümkün. Kürtaj sonrası korunmak için aslında birçok korunma yöntemi kullanılabilir. Bunların en başında gelen şey ise bariyer yöntemleri. Yani erkekler için, hastanın eşi için önerdiğimiz şey prezervatif kullanımı. Eğer kadın bir korunma yöntemi kullanmak istiyorsa da bunların başında gelen spiraller var. Spiraller bakırlı olarak ya da hormon içerikli spiraller olarak tercih edilebilir ve bunları da derhal işlemin akabinde, kürtajın hemen sonrasında da rahim içerisine yerleştirebiliyoruz. Eğer hasta ve eşi bariyer yöntemi kullanmak istemiyorsa tercih edebileceğimiz elbette ki geriye kalan şey hormonal yöntemler. Bunların başında da doğum kontrol hapları geliyor. Kürtajdan hemen sonra başlanması gerekir, eğer o ay içerisinde de bir korunma isteniyorsa. Diğer bir yöntem de hormonal içerikli enjeksiyon, yani iğne yöntemleri. Bunlar da elimizde aylık ya da 3 aylık iğneler olarak var. Eğer hastamız aylık ya da 3 aylık bir iğne enjeksiyon yöntemi tercih ederse biz bunu reçete ediyoruz ve basitçe uygulayabiliyor kendisi. Bir diğer korunma yöntemi de yine deri altı implant dediğimiz, bu da hormonal bir yöntem. Hastanın cilt altına lokal anesteziyle yerleştirdiğimiz yöntem de yine kürtaj sonrası kullanılan yöntemler arasındadır.